Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Birkaç haberi e, derleyip sizinle paylaşmak istedim. Bunu Merkez Bankası web sayfasından aldım. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sermayesindeki hissedarların dağılımını gösteren tablo. Nedir? yüz otuz yedi bin sekiz yüz hisse kiminmiş? Başbakanlık Hazine Müsteşarlığı'nın. yüzde elli beş nokta on iki güzel. B sınıfı hisselerse Ziraat Bankası, Halk Bankası, Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Türk Ekonomi Bankası ve yedi hissedar. Bak şuraya dikkat eder misiniz? yedi hissedarın altmış dört bin üç yüz kırk hissesi var. Bu da yüzde yirmi beş nokta yetmiş dörde denk geliyor. Kim abi bu yedi hissedar? Eğer bankalar değilse, devlet kurumu değilse bu hissedar kim? Yani hazinenin yüz otuz yedi bin sekiz yüz hissesi varken bu altmış dört bin üç yüz kırk, neredeyse yarısı kadar. Kim arkadaş bu yani? Kim bu yedi kişi? Ondan sonra İ N G Bank'ın sıfır nokta sıfır iki, daha önemsiz. Bakın düşünün, Türkiye Başbakanlık Hazine Müsteşarlığı'nın sıfır nokta sıfır sıfır üç, yani bir İ N G Bankası kadar olmayan bir hissesi var. Ondan sonra otuz dört bin dört yüz doksan hisse, yani bu da ciddi bir rakam. Tüzel kişiler doksan iki hissedar, bu da yüzde dokuz nokta dörde geliyor. otuz dört bin üç yüz dokuz hisse, yirmi dört bin üç yüz dokuz hisse, altı bin üç yüz altmış dokuz hissedar, bu da dokuz nokta yetmiş ikiye geliyor. Ondan sonra kırk yedi bin hissedar, yani işte kırk yedi bin hisse, altı bin dört yüz altmış bir hissedar yüzde on dokuzuna denk geliyor. Yani yüzde on dokuzu altı bin dört yüz altmış bir hissedarın, yüzde dokuz nokta yetmiş ikisi altı bin üç yüz altmış dokuz hissedarın, yüzde dokuz nokta kırkı doksan iki hissedarın, yüzde yirmi beş nokta yetmiş dördü yedi hissedarın. Ama Merkez Bankası bizim devletin, öyle mi? Merkez Bankası'nın kendi web sayfasından yaptığım inceleme. Buyurun. Buna bakın. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Google'a yazın. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sermayesindeki hisselerin dağılımı gösteren tablo diye yapın. Bak kaynak Sayıştay iki bin on altı yılına ilişkin T C M B denetim raporu. Sayfa otuz dört. Buyurun. Delilli, ispatlı. İkinci konuya gelince ben gümüşü hep anlatıyorum ama yani biraz da perspektifinizi geliştirmek için bu tabloyu internette gördüm. Milattan önce üç bin iki yüzde bir altın üç gümüş ediyormuş. Yani rasyo bire üç.
Milattan önce iki bin yedi yüzde bire dokuz, milattan önce iki binde bire iki. Yani bir altın iki gümüş ediyor. Orana bakar mısınız? Milattan önce binde bire on. E, Plato zamanında e, Before Christmas, milattan önce kırk beşte bire on iki. E, Yunan zamanında e, milattan e, önce üç yüz otuz üçte bire on beş. Roma zamanında milattan önce iki yüz yetmişte bire on beş. Sezar zamanında bire sekiz. Claudius milattan sonra kırkıncı yılda bire on üç, yani bir altına on üç gümüş alabiliyorsun. İngiltere'de bin iki yüzde, yani milattan sonra bin iki yüzde bire on bir. İtalya'da bin iki yüz yetmiş beşte bire sekiz. İtalya'da bin üç yüzlerde bire on beş. İspanya'da bin dört yüz doksan yedilerde bire on, bire yedi Çin'de. Japonya'da bin beş yüzlerde bire beş. Fransa'da on yedinci yüzyılda veya on altıncı yüzyılda, yok on yedinci yüzyılda bire on dört. on altıncı yüzyılda Almanya'da bire on. bin altı yüzde bin altı yüz yirmi arası bire on iki. bin yedi yüzlerde on sekizinci asırda bire on beş. Bugünse bire doksan bir diyor. bire doksan bir değil, bire seksen yedi de. Yani hadi bire seksen de bire doksan da arkadaş. Burada en yüksek bire kaçmış bakalım, en yüksek. bire on beş mi en yüksek? Herhalde burada bire on beş en yüksek. Şu anda ise bire seksen küsurlarda. Ya arkadaş ne oldu? Üret-, gümüş üretimi mi arttı? Altın üretimi mi düştü? Altına veya gümüşe talep mi kalmadı? Niye böyle oldu? Oyun ya, bunu anlayın artık arkadaşlar. Diğer tabloya geçelim. Bu da çok enteresan bir tablo. Gördüğünüz gibi dünya finans sisteminin piramidi tersten yapmışlar. En yüksek kaldıraçlı işlemler kriptolardaymış. Gördüğünüz gibi kripto, cryptocurrencies and crypto derivatives. Vadeli işlemler, türev işlemler kriptolarda piramidin en tepesi, yani acayip yüklü bir rakam tutuyor. Trilyonlarca dolar. Katrilyonda bulduğu söyleniyor. Türev işlemler, bu da katrilyonlarca dolar. Non-monetary commodities, bunda da bayağı bir yüksek rakamlar var. Ee, ondan sonra e, hükü şey neydi adı? Ee, özel firmalar ve belediyelerin çıkarmış olduğu e, bonolar. E, bunlar da piramitte bayağı yüklü bir yer kat ediyor gördüğünüz gibi. Devlet e, şeyleri e, neydi? Fon, fon değil de ismini unuttum ya, kusura bakmayın. Devlet tahvilleri, bunlar da yüklü. Banka paraları, para dediğimiz banka banknotları bu kadar. E, tabi bankaların e, türetmiş olduğu ürünler. Bankaların, merkez bankaların basmış olduğu kağıt e, banknotlar.
Onun altında altın, en altta da gümüş. Gümüş görüyor musunuz? Halbuki şu an piramit terste. Yani en düşük işlem gümüşte, en yüksek işlem kripto ve kripto e, türev işlemlerinde. Bu sistem bir terse dönerse gümüşe yatırım yapmış olanların fiziki gümüş, tekrarlıyorum, basa basa söylüyorum, fiziki gümüş sizce ne kazanır? Kendiniz düşünün. Ondan sonra ChatGPT'ye yazdım. Dedim ki bin dokuz yüz seksen yılında gümüş fiyatını günümüz A B D enflasyona göre uyarlamak için şu adımları izleyebilirsiniz dedi. Ben sordum, o da bunları izleyebilirsiniz dedi. İşte bin dokuz yüz seksende yirmi ile elli dolar arasında vesaire gidiyor. Amerika enflasyonunu hesaplıyor. Burada gördüğünüz gibi <clears throat> yaklaşık iki yüz yirmi beş dolar. Sonuç bin dokuz yüz seksendeki elli dolarlık gümüş ons fiyatı A B D enflasyonuyla paralel olarak artmış olsaydı bugün yaklaşık iki yüz yirmi beş dolar civarında olurdu. Ancak bu yaklaşık bir hesaplama olup kesin sonuç değildir. Doğru. Ama şöyle bir şey de var. bin dokuz yüz seksende arkadaş elektronik mi vardı? Su arıtması mı vardı? Ee, solar paneller, güneş panelleri mi vardı? Tıbbi cihazlar da bu kadar yaygın mı kullanılıyordu? İnsan nüfusu bu kadar yüksek miydi? Talep böyle miydi? Ee, nasıl diyeyim? U S Debt Clock'ta göründüğü üzere şuraya bakalım. U S Debt Clock bakalım şu anda neye uğramış? Seviye nerelere gelmiş? <coughs> Yani acaba bu kadar ha, Amerikan borcu otuz altı trilyon yirmi sekiz milyar beş yüz kırk iki milyon dolara çıkmış. Amerikan herkesin, şirketler, şahıslar, devlet toplam yüz iki, yüz iki trilyon yedi yüz kırk bir milyara çıkmış. Şurada heh, dört yüz ondu. Bak dört yüz on nokta altmış dörde çıkmış. Sanal gümüşün, e, gerçek gümüşe olan oranı. Altında ise bire yüz otuz iki nokta altmış yedi. Amerika'da basılmış olan paraları şu anda gümüşe çevirmiş olsak bir onsu bin yirmi beş dolar olmuş olurdu. Bütün bu manipülasyonlar var mıydı o zaman? Yoktu. O halde iki yüz yirmi beş dolar olması lazım bugünkü fiyatıyla. Peki bütün bu manipülasyonları da üst üste koyduğumuz zaman ne olması lazım sizce? Kendiniz düşünün. <laughs> İnsanoğlunun bugüne kadar çıkarmış olduğu toplam platin, altın ve gümüş miktarlarıyla ilgili tahminleri, verileri aşağıdaki gibidir diyor. Toplam çıkarılmış miktar altında iki yüz sekiz bin ton iki bin yirmi üç itibariyle. Yani yaklaşık yetmiş üç çarpı yetmiş üç yetmiş üç fitlik bir küp.
Yani düşünebiliyor musunuz miktarı? iki olimpik yüzme havuzu kadar. Yıllık üretim yaklaşık üç bin ile üç bin beş yüz ton. E yani değeri bu mu olması lazım? Bütün basılmış olan banknotlara rağmen. Gümüş ise bir nokta yetmiş dört milyon. Yani iki yüz sekiz bin ile bir milyon veya bin yedi yüz kırk bin ton diyelim. bin yedi yüz kırk ton. Yani iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz desek bile sekiz dokuz kat hadi. Doğru mu? sekiz kat, hatta sekizden bile aşağı. Niye peki rasyo seksenlerde? Yıllık üretimse bak gördüğünüz gibi yirmi beş bin ton. E, gümüş endüstri, elektronik, tıbbi ekipmanlar, solar paneller, e, paneller vesaire gibi yaygın olarak kullandığından çıkan toplam gümüşün büyük bir kısmı tüketilmiştir. Kim diyor bunu? ChatGPT diyor. Platin, bak mesela kimsenin platinde bahsetmediği, bir de platine bakalım. O da iki yüz elli bin üç yüz milyon ons. iki yüz elli ile üç yüz milyon ons. Yani yaklaşık yedi bin ile sekiz bin beş yüz ton. Bu iki yüz sekiz bin ton altın. Bu yedi bin sekiz bin beş yüz ton altın. Ne olması lazım? Bunun fiyatının altının on kat olması lazım arkadaş. yirmi kat olması lazım. Şu an altın fiyatının üçte biri neredeyse. Yıllık üretimse yüz altmış ile iki yüz ton. Yıllık üretim üç bin üç bin beş yüz ton. Lan platin ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Ya bu elektrikli arabalar hikaye arkadaş. Bu ne olacak? Hidrojen enerjisine dönecek. Hidrojen enerjisi için bir numaralı malzeme nedir sizce? Platindir. O yüzden hani ve onsu bin dolardan az. Yani çoluk çocuğunuz için hani arsa alıyorsunuz, tarla alıyorsunuz, çoluğuma çocuğuma kalsın diyorsunuz ya. Yani üç beş bin dolar, on bin dolar da köşeye atın. O parayla işte kaç ons platin alabiliyorsanız alıp çocuklarınıza miras bırakmanızda fayda var. Ya tutarsa. Ya tutacağı kesin de hani siz göremeyebilirsiniz. üç beş yıla, on yıla olmayabilir. on yıla kim öle kim kala belli değil ama çocuklarınız için çok güzel bir miras olabilir diye düşünüyorum. Umarım kendiniz için de olur. O kadar da gecikmez. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımı da izlemenizi e, istirham ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.